Şimdi sırada yılın en başarılı prodüksiyon şirketi ve sanatçıları Musa, Musake Prodüksiyon ve Gülnaz Yılmaz Olcun, Olguncan ve İlkay Olguncan.
Teşekkürler. Saygıdeğer misafirler, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Musake Production olarak bizi bu ödüle layık gören Cengiz Han Kaya Beyefendi'ye ve Altın Başarılı Ödüllerinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok onur ve gurur verici bir duygu bizler için. Bu bizim ilk ödülümüz. E, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında böyle bir ödüle layık görülmekten ötürü şeref duyduk ve çok heyecanlıyız. E, biz Cumhuriyet'in aydınlık yüzlü sanatçıları olabilmek için eşimle gece gündüz gerçekten dişimizi tırnağımızı, e, dişimizle tırnağımızla gerçekten çok çalıştık. İmkansızlıkların içindeki imkanı başardık diyebilirim. Samsun'dan başlayan sanat yolculuğumuz bizi İstanbul'a kadar getirdi. Biliyorsunuz ki Gazi Mustafa Kemal de Kurtuluş Savaşı mücadelesinin ilk adımını Samsun'da atmıştı. Biz de kendi kurtuluşumuzu sanatta bulduk. Sanatla varoluşumuzu gerçekleştirmek, sanatla Musake Production olarak bu ülkeye hizmet etmek bizim için büyük bir onur ve gurur ve nihai hedefimiz. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün çok sevdiğim bir sözünü sizlerle paylaşmak istiyorum bu geceye ithafen. Ee, Atatürk der ki, sanatçı toplumda uzun uğraşları sonucunda alnında ışığı hisseden ilk insandır. Işığımızı yaktığımız için bugün buradayız.
Bravo.
Ve e, bizi destekleyen bütün dostlarımıza, canım anneme çok teşekkür ediyorum. Anneciğim seni seviyorum. Bugün buradaysak bizim arkamızda dağ gibi durduğun için. Söz eşimde.
Her şeyin e, maddiyata dönüştüğü, e, mananın yitirildiği, sanatın maalesef, çok özür dileyerek söyleyeceğim, yozlaştırıldığı bu çağda biz e, eşimle beraber, eşim demeyeceğim pardon, eşim dedim, e, aşkitom. Çünkü o, ben ona Gülnaz diyorum, bu ne diyor böyle diyor, Gülnaz yabancı geliyor. Gülnaz Hanım diyorum, ne bu diyor, hani aradaki mesafe diyor. Ne diyeceğim sana, ne diyeceğim? Aşkitom, aşkitom. En sonunda alıştım böyle, aşkitom diyorum. İyi ki varsın aşkitom, canım benim.
Ne güzel.
Sağ ol, sağ ol.
Tebrikler.
Ve onun desteğiyle, onun e, ilhamıyla biz bu şirketimizi kurduk. Sanat adına. Çünkü bir sanatçı e, gerçekten bir single çıkaracak veya bir albüm yapacak, o kadar çok maddi ve manevi emek veriyor ki. Yani e, klibiydi, kayıt yayınlayalım. Hem de sanatçılara, emek vermiş sanatçılara Destek olalım. İyileştirme yaptık. Ee, işte yüzde elli, yüzde